Boran? Boran? Ne oldu sana? Kim yaptı bunu?
Köstebek öldü. Şimdi sıra sizde.
Allah kahretsin.
Sıkın lan sıkın. Canlı çıkmasınlar. Arabaya sıkın. Arabaya sıkın.
Kaldırma kafanı, kaldırma. Geç, geç, geç. Geç. Geç, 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 geç. Atlayın arabaya çabuk.
Kesin ateşi lan, kaçırdık.
Takip edelim mi?
Hayır, mekana döneceğiz. Birazdan burası polis dolar. Kaldır. Hadi.
Hadi.
Hastane yakın. Dayan kardeşim.
Hızır gibi yetiştin komiserim. Eyvallah.
Sen nasıl buldun beni?
Telefon sinyalinden.
Hani yardım etmeyecektin?
Eski amirimi yalnız bırakmak içime sinmedi. İyi ki de gelmişim galiba.